İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesislerin tescillenen başarısı onurlandırıldı. Bu yıl çırakların da alındığı Türkiye'nin en prestijli gastronomi yarışmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesisleri 10 altın, 15 gümüş ve 5 bronz madalya kazanarak 14. Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri'ne damgasını vurdu.
Ben ne yapıyorum? Pizza. Pizza. Turkish pizza mı yoksa İtalyan mı?
Türkiye Aşçılar ve Şefler Federasyonu'nun düzenlediği 14. Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri'nde düzenlenen en büyük gastronomi yarışmasının İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesisler aşçıları bir araya geldi.
Çıraklardan dereceye girmeyen yok. 17 girdi, 17 aldı.
Afet Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen törene katılan aşçılar başarı belgelerini Hayri Baraçlı'dan aldı.
Deniz üçbozu yani karides.
Hadi şuraya geç, şuraya geç, geç oraya.
Hazırlanan pastayı birlikte kesen aşçılar organizasyondan sonra toplu fotoğraf çektirdi.
Hadi hayırlı olsun.
Harika. Evet, gülümseyelim.